Merhaba. Bugün sizlerle Hıdırellez için uygulayabileceğiniz ritüeller, hem Hıdırellez'de uygulayabileceğiniz hem de sonrasında arzu ettiğiniz sürece uygulayabileceğiniz bir meditasyon çalışması paylaşacağım. Hıdırellez, Hızır ve İlyas peygamberlerin yeryüzünde birleştiğine inanılan gündür. Bu özel günde Hızır'ın elinin değdiği şeylerin dolup taştığı rivayeti nedeniyle bolluk ve bereketi arttırmak için veya dileklerinizin ve isteklerinizin gerçekleşmesi için uygulanan oldukça fazla sayıda ritüel bulunmaktadır. Bu videoda sizlere bu ritüellerden bazılarını aktaracağım. Başta da söylediğim gibi Hıdırellez beş Mayıs'ı altı Mayıs'a bağlayan gece başlamaktadır. altı Mayıs ikindi ezanında da sona ermektedir. Zaten birçok kişinin Hıdırellez'in ne anlama geldiği ve nasıl ortaya çıktığı ile ilgili bilgi sahibi olduğunu düşünerek direkt uygulayabileceğiniz ritüellerden söz etmek istiyorum. Bu özel günde su sizin için çok büyük önem arz etmelidir. Duş alabilir, enerjiyi kendinize çekebilirsiniz. İstediğiniz dileklerinizi içinize enerji olarak alabilirsiniz. Bunun için duşun altında gözlerinizi kapatıp o suyla birlikte bedeninize o muhteşem enerjinin dolduğunu, hatta o suyla birlikte istediğiniz her şeyin gerçekleşmesi için gerekli enerjiyi bedeninize doldurduğunuzu düşünebilirsiniz. Artık herkesin bildiği üzere suyun manyetik bir gücü vardır ve suyu bu şekilde kodlamış olursunuz. Suyun altında kendinize yeni kendinizi yarattığınızı veya yarın ne olmak istiyorsanız o olduğunuzu imgeleyerek bütünleşebilirsiniz. Ancak diğer tüm ritüellerde veya dilek çalışmalarında olduğu gibi hatırlatmak istediğim bir nokta daha var. Her ne istiyor olursanız olun, kendiniz için değil başkaları için isterseniz çok daha fazlası size gelecektir. Hatta çok büyük niyetler yapmanızı öneririm. Bütüne, tüm insanlığa, tüm evrene, tüm doğaya şeklinde niyetler sizleri oldukça fazla pozitif enerjiye ve frekansa çekeceğinden dolayı dileklerinizin kat be kat fazlasının olması olasıdır. Niyetlerinize sevgi ve enerjinizi katmalısınız.
Enerji çapraz işlemektedir ve yedi yüz sekiz yüz kat fazlası size geri dönecektir. Ne kadar bütünün hayrına dilek ve niyette bulunursanız o kadar büyük yankısını alırsınız. Eğer sadece kendinize düşünerek ve kendinize ait dilekler ve niyetlerde bulunursanız bu bazen niyetinizi geri itebilir. Doğa ve toprak ile bütünleşebilir, deniz kenarına, ormana gidebilirsiniz. Toprak ile ilgilenebilirsiniz, tohum ekebilirsiniz, ağaçlara, hayvanlara sarılabilirsiniz. Bunlar sizin frekansınızı yükseltecek ve dolayısıyla yüksek frekansta olduğunuz için niyetlerinizi kendinize çok daha kolaylıkla çekebileceksiniz. Büyüklerimizden zaman zaman gördüğümüz gül ağacı ritüelini herkes hemen hemen bilmektedir. Peki neden gül ağacı kullanılıyor? Çünkü frekansı çok yüksektir. Yazılan niyetler, dilekler, çizilen resimlerin bulunduğu kağıtlar, kese içerisinde paralar bu frekans yüksekliğinden dolayı yıllardır gül ağacı altına koyulmaktadır ve sabah ezanı ile birlikte geri alınmaktadır. Eğer bulunduğunuz yerde gül ağacı yoksa niyetlerinizi yazdığınız kağıt üzerine gül suyu serpebilirsiniz. Hatta bu özel günde bileklerinize gül yağı sürerek kendi frekansınızı yükseltebilirsiniz. Çünkü gül yağının frekansı en yüksek frekanslardan biridir. Kırmızı kumaş veya keseler içerisine para dikebilirsiniz. Dileklerinizi beyaz bir kağıda kırmızı kalemle yazabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken şey dileklerinizi net bir şekilde yazmaktır. Örneğin bir ev istiyorsanız evin tüm özelliklerini yazın. Yani büyük salonu, büyük mutfağı olan üç artı bir ev istiyorum şeklinde yazabilirsiniz. Dileklerinizi yazdığınız veya çizdiğiniz kağıdın arasına defne yaprağı yerleştirebilir. Az önce söylediğim gibi gül yağı veya gül suyu sürebilirsiniz. Bu kağıdı katlayıp kalp çakranıza götürüp gözlerinizi kapatın ve olmuş gibi imgeleyin. Bu niyet ve dilek kağıdınızı gül ağacının dibine gömün ve sulayın. Gül ağacına da teşekkür etmeyi unutmayın. İçerisine para diktiğiniz keseyi de gül ağacının dallarına zarar vermeyecek şekilde asabilirsiniz. Keseyi ve dileklerinizi yazdığınız kağıdı şafak sökmeden almanız gerekmektedir. Kağıdı denize ya da nehre atıp veya yakıp küllerini lavaboya akıtabilirsiniz. Kırmızı kumaş parçalarına diktiğiniz metal paralarınızı da cüzdanınıza koyup ve cüzdanınızın bereketini arttırabilirsiniz.
Gül ağacı yanında dileklerinizi belirtecek şekilde taşlarla veya kibrit çöpleriyle çizim de yapabilirsiniz. Bir ev, bir bebek, bir gelin veya dileğiniz her neyse sembolik olarak taşlarla, kibritlerle söylediğim gibi resimde çizebilirsiniz. Niyetlerimizi, dileklerimizi Hızır'ın elinin değmesi için gül ağacının altına bıraktığımıza göre evrenin alma verme dengesini unutmamak için lütfen sokak hayvanlarına bir kap mama, bir kap su verin. Unutmayın, elinizle verdiğiniz, iyi niyetle verdiğiniz bu mama ve su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Son olarak her zaman uygulayabileceğiniz ancak Hıdırellez'de çok daha etkili olacağını düşündüğüm meditasyon çalışmamıza da geçebiliriz. Bunun için rahatsız edilmeyeceğiniz ve rahat edebileceğiniz sakin bir ortamı ayarlamanız gerekmekte. Ateş elementini aktif etmek isteyenler mum yakabilirler. Gerekli ortamı sağladıysanız uzanın veya oturun. Her zaman olduğu gibi derin diyafram nefesleriyle başlıyoruz. Karnını şişirecek şekilde derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Aldığın her nefes bedenini rahatlatsın ve sen ne kadar gevşediğini hisset. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Sen nefes aldıkça, bedenin daha da gevşedikçe daha da huzuru buluyorsun. Tamamen gevşemiş, tamamen derinleşmiş, dingin bir hale dönüştün. Derin bir nefes daha al. Ayak parmaklarından saç tellerine kadar gevşemiş ve rahatlamış durumdasın.
O kadar gevşemiş ve rahatlamış durumdasın ki şu an sadece benim sesimi duyuyorsun. Nefes al ve yavaşça ver. Şimdi kendini aydınlık, huzur dolu bir ortamda hissetmeni istiyorum. Her yer muhteşem ışıklarla dolu. Altın rengi, gümüş rengi ışıklar saçılıyor her tarafa. Ayakların hafif hafif yerden yükseliyor ve sen yükselirken göremesen de Hızır Aleyhisselam'ın elinden tuttuğunu hisset. Onunla birlikte yükseldikçe tüm insanlığı, tüm sevdiklerini ve dünyayı görmeye başlıyorsun. Şimdi aşağıya baktığında ağlayanlar varsa onların güldüğünü gör. Aç insanlar varsa onların önüne muhteşem sofralar koy. Hastalar varsa Yaradan'dan onlar için şifa iste. Yeryüzündeki herkes neşe, mutluluk, sevinç, bolluk ve adeta bir cennette gibi. Ve şimdi sen elinden tutan Hızır Aleyhisselam'la birlikte yeryüzüne doğru altın rengi bir enerji yağdır.
Tüm dünyanın ne kadar mutlu olduğunu, ne kadar huzurlu olduğunu hisset. Yükselmiş olduğun bu alanda tüm insanlık ve tüm evren için güzel niyetlerde bulundun. Bunun dışında çevrendeki sevdiklerin için niyetlerin varsa bunları da burada, bu alanda dile getir ve niyet et. Bunun için sana biraz zaman vereceğim. Ve şimdi bütüne olan dileklerini ve niyetlerini, sevdiklerin için olan dilek ve niyetlerini tamamladıysan, artık en son sıra kendinde. Kendin için ne olmasını istiyorsan, yepyeni bir sen yaratmak için, mutlu olman için ne dileğin varsa hepsini şimdi bu yüksek frekansta, altın enerjiler altında dile getir.
Şimdi eline bir sihirli değnek verildiğini ve bununla iyi niyetli olarak dönüştürmek istediğin her şeyi dönüştürebilirsin. Unutmaman gereken tek şey sadece sevgi ve iyi niyet frekansında kalmandır. Dönüştürmek ve değiştirmek istediğin her şeyi bu elindeki sihirli değnekle, altın enerjisiyle dönüştürebilirsin. Tüm kainat senden çıkan bu frekans ve enerjiyle mutlu ve huzurluysa ve sen bunu kalbinin en derinlerinde hissedebiliyorsan, sana da Hızır eli değmiş demektir. Kendini hazır hissettiğinde yavaş yavaş tekrar yeryüzüne doğru indiğini gör. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Herkese Hızır eli değmesi dileğimle mucizeler her daim bizimledir. Yedi, yedi, yedi. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.